Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar 8 Kasım haftasına hoş geldiniz sevgili yengeçler. Evet, bu hafta Akrep Burcu'ndaki yeni ayın enerjisi işte günler geçtikçe, hafta ilerledikçe büyüyecek. Daha belirgin bir şekilde gündemimize gelmeye başlayacak. Merkür de artık bu alana geçti. Akrep Burcu'na. Güneş orada, Mars orada. Sizin 5. ev konularınızı oldukça güçlendirdi. Bilhassa aşk hayatı, çocuklarla ilgili konular olabilir. Finansal konular, şans oyunları mesela çok daha zihinsel olarak daha aklınızda olacak. Aynı zamanda da gündeminizde olacak tabii. Belki birazcık daha keyifli, eğlenceli bir aslında süreci de işaret ediyor sizin için. Ve tabii su grubunda olduğu için bütün bu yoğunluk elbette ki size destek de veriyor. Ve bu hafta Venüs Oğlak Burcu'nda artık ilerleyecek. O da ilişkiler evinize geçtiği için yine hafta boyunca aslında özellikle haftanın ilk iki günü diyelim ilişkileriniz gündeminizde olacak. Çünkü Ay da Venüs'le Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Evlilik, iş ortaklıkları, yeni iş projeleri, burada bazı hızlı böyle gelişmeler bekleyebilirsiniz haftanın ilk yarısında. Evet, çarşamba güne geldiğimizde ise Ay artık Kova burcuna geçecek. Cuma sabah saatlerine kadar Kova burcunda. Yalnız çarşamba günü biraz stresli olabilir. Merkür'ün Satürn'e karesi var. Mars-Merkür kavuşumu var. Yine Perşembe günü de Satürn-Mars karesi etkili olacak. Bu haftaya aslında yayılacak bir enerji bu. Dolayısıyla bu sizin için hani sabit bir grup burç olmadığınız için çok etki almıyorsunuz. Belki bir takım böyle parayla ilgili gelişmelerde diyelim bir kredi başvurusunda bulundunuz. İşte çarşamba, perşembe günü, özellikle çarşamba günü hani biraz böyle problem, sorun çıkabilir mesela oradaki işte işlemleri yürütürken devletle ilgili işte belki daire, devlet dairesi veya işte bankalarla ilgili konularda bazı sıkıntılar, engeller, biraz daha hani işin uzamasını, sürecin uzamasını işaret eden engellerle karşılaşma gibi durumlar ancak verebilir sizin için. Yine Satürn'ün de tabii Mars'la karesi, bu da yine benzer gelişmeler. Belki biraz daha aile içindeki konulardan da veya aile büyüklerini ilgilendiren kişilerin de bir takım belki gelişmelere biraz daha sizin istediğiniz yönde olmayan gelişmeler getirebilir gündeminize. Çok fazla zorlanacağınızı sanmıyorum. Evet, Cuma günden itibaren Ay artık Balık burcuna geçecek. Pazar günü saat 18 sıralarına kadar. Tabii bu sizin için faydalı çünkü su grubunda olacak. 9. evinizde seyahat edecek. Aynı zamanda Cuma gününden Pazar gününe kadar gerçekten işte yeni ay derecesine ayın uyumlu açısı olacak. Aşk, ilişkiler, işte çocuklar, eğlence, gezi, seyahatler sizin için hafta sonu böyle güzel, eğlenceli geçebilir.
Mesela özellikle cuma günü diyelim ki bir mahkemeyle hukuki bir durumunuz, bir işleyiş var diyelim ki. Yine oradan da olumlu cevaplar da alabileceğinizi söyleyebilirim. Cumartesi günü gökyüzünde ve pazar günü güzel açılar var. Pazar günü saat 18.45'e kadar ay boşlukta olacak bu arada Balık burcunda ve 18.45'ten sonra da artık Koç burcuna geçerek böyle gelecek haftaya çok hızlı bir giriş yaptıracak bize. Evet sevgili yengeçler, sizin için faydalı ve olumlu beklediğiniz gelişmeleri gecikmeli de olsa elde edebileceğiniz bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.